Merhaba arkadaşlar, bu hafta yine mobil oyunlarla karşınızdayız. Haftanın en iyi oyunları burada ve Barkın da burada.
Evet, ben de buradayım. En iyi oyun olarak buradayım galiba.
Evet, en iyi oyun olarak Barkın da burada. O zaman ilk oyunumuzla başlayalım.
Gangfort.
Evet, şimdi bu oyun ücretli bir oyun ama ama güzel kaliteli bir oyun.
Olabilir.
Bu Android'de beş yirmi dokuz öyle bir şey. iTunes'ta, Apple'da da bir nokta yirmi dokuz dolar.
Apple'da. Aynı hemen. İkisi de aynı o zaman.
Hemen hemen aynı.
beş altı lira yani.
Oyun belki bilirsiniz, Broforce diye bir oyun var. Ona çok benziyor grafikler ve oynanış olarak.
Ya iki boyutlu shooter aksiyon oyunu.
Anlatsana biraz oyunu ya.
Ya şöyle bir şey, öyle bir şey. İki boyutlu oyun arkadaşlar.
Evet. Aha.
Ya Broforce'a benziyor dediğimiz aslında böyle on altı bir tane biraz retro tarzı var oyunun. İşte askerler var Rambo tarzı. Bir sürü silahlar var farklı.
Hı hı. Evet.
Sıkarak ilerliyorsun abi. Yani aslında bir Quake gibi düşünebilirsiniz ama iki boyutlu versiyonu.
Eğlenceli, güzel bir oyun.
Yani önünüze gelene sıkıyorsunuz, işte kim kimi öldürdü, deathmatch kafası falan.
İnsanları delirttiğiniz çılgın bir oyun. Ee, eğlenceden öleceksiniz.
Paralı olması da zaten oyunun şey yani içeriği neden yani farklı silahlar, farklı karakterler, grafikler, bölüm tasarımı, oyun yani bu.
Ama yani şöyle bir güzelliği var aslında. Oyuna parayı başta veriyorsunuz. Bir kere veriyorsunuz. Ondan sonra yok şu silahı açmak için yirmi lira nasıl versem, işte yüz lira verince de efendime söyleyeyim şu açılıyormuş diye düşünmüyorsunuz.
Ya tabii canım.
Gereksiz gereksiz şeyler olmuyor.
Ya mobil platformda istediğimiz tarzda oyun örneklerinden biri diyelim.
Yani bu oyun mesela PlayStation'a da çıkar yakında. PlayStation dörde.
Olabilir, olabilir tabii.
Çünkü seviyorlar böyle. Bir sonraki oyunumuz The Aetherlight.
Indie. Evet, Aetherlight. Bu Aetherlight.
Aetherlight. Bu şimdi oyunun grafikleri, renkleri WoW'a çok benziyor.
Ula Aetherlight. Evet, WoW'daki gibi böyle biraz sevimli, bir de renk paleti de çok canlı falan filan öyle bir tarzı var.
Goblinler, moblinler, böyle değişik şeyler.
Goblin yok ama Goblinlerin yaptığı alet edevatlar böyle çok benziyor.
Evet. Şimdi oyun e, bulmaca, hani point and click, işte ekrana dokun, şunu al, bunu al, macera öğeleri var.
Maceramsı.
Onun dışında sıra tabanlı savaş var ve grafikleri de hoş.
Yani R P G işte ya. Hoş hoş.
Ya bu, bu aslında bu oyun muhtemelen benim bu hafta e, videodan sonra indirip oynamaya başlayacağım bir oyun diyebilirim.
Evet, bu haftanın en iyisi bu olsa gerek yani.
Çünkü ciddi merak ettim oyunun nasıl bir şey olduğunu.
Ya şey, karakter settingi de yani bir hikaye var, karakter factionları var falan, bir olay var.
Aha. Aha.
Onunla ilgili araştırarak öğrenerek gidiyorsunuz.
Hat, hatta bir şey diyeyim mi?
Tabii İngilizce orası
Bence biz bunun videosunu da çekelim. Yarın yayınlayalım. Ne dersin?
çok hızlı oldu.
Oldu vallahi, hızlı gelişti. Ben de dayanamadım ama oyun çok celbet, şey, cezbetti beni. Celbetti diyorum bak, cezbetti.
Cel.
Bir sonraki oyunumuz VOXPLODE iki.
Evet.
Şimdi bu oyun dik ekranda oynanan bir oyun. Bu yüzden çerezlik olmasını ta-, büyük ihtimalle tahmin ediyoruz.
Şey mi yani, tek parmakla oynayabildiğimiz oyunlardan değil mi?
Dik, tek elle, o tek elle oynayabildiğin, telefonu dik tuttuğun oyunlardan bir tanesi. Karşıdan zombiler mi geliyor?
Değil bak. Bak orada yanlış var.
Ne geliyor?
İsminden de anlaşıldığı gibi bak VOXPLODE yani ne? Voxy ve Explode. Şimdi Voxy diye küçük yaratıklarımız var arkadaşlar.
Evet.
Bunları Pac-Man'deki hayaletlere benzetebilirsiniz.
Hı.
Niye geldikleri bilinmiyor.
Bir şey var.
Ee, piknik yapmaya gelmişler ormana sanırım. Ama biz onları patlatıyor muyuz böyle?
Aa, şey de olabilir bak, mesela ben hamam böcekleri de mesela eve niye geliyor bilmiyorum ama öldürüyorum.
Patlatıyorsun değil mi?
Patlatıyorum, öldürüyorum. Bu da onun gibi bir oyun arkadaşlar.
Evet.
Oynayabilirsiniz. Dediğimiz gibi çerezlik bir oyun. Çok büyük şeyler beklemenize gerek yok yani.
Ya Voxy vuruyorsunuz işte. Bir de böyle biraz Minecraft kübik tasarımı var falan. Oradan da hani
Biraz yırtıyor. Biraz yırtıyor.
belki
O zaman bir sonraki oyunumuz Bejeweled Stars.
Stars.
Stars yani yıldızlar.
Kaptan Amerika'nın Bejeweled oyunu yani.
Ya şimdi bu e, şeyde bahsetmiştik, hatırlıyor musun? Plants versus. Zombies'te bu PopCap'in yıldız oyunlarından bir tanesi Bejeweled.
Yani tabii.
Şey gibi işte Candy Crush tarzı eşleştirme, patlama animasyonları vesaireler.
Yok, ne deniyordu ona ya? Bubble bilmem ne. Hani onun bir ismi vardı. Patlatma oyunlarına ne deniyordu ona? Bubble Crasher mı?
Ben hatırlayamadım da hatırlayan takipçilerimiz altta yorumlarda bunu söyleyebilir.
O türde yani.
Ee, yani yeni bir soluk getirmiş diyemeyeceğim.
Yok artık.
Çünkü klasik Bejeweled.
<laughs> Yok artık.
Ama dersiniz ki ben sıkıldım eskilerinden, farklı bir hani yeni dinamikleri olan böyle bir efektleri birazcık daha farklı olan bir Bejeweled olsun derseniz bir Bejeweled bu oyun size göre diyebiliriz.
Ya son güncellenmiş Bejeweled işte, öyle diyelim yani.
Bejeweled Stars yani. E yani ondan sonra da geçen gün yolda gidiyorum, tamam mı? Yolda giderken kime denk geldim tahmin et.
Bejeweled.
Pele.
Pele mi?
Evet, Pele. Şimdi ee, bir tane de futbol oyunu ayırdık size arkadaşlar.
Ne alaka? Ha.
Pele Soccer Legend. Şimdi Pele bildiğiniz üzere ee, bu futbolun duayenlerinden bir tanesi.
Evet.
Değil mi? Şu anda da işte dünyada futbol üzerinde büyük yere sahip bir kişi. Hani bu gelişmekte olan ülkelere destek çıkıyor, oralara gidiyor, şey yapıyor falan filan.
Evet. Peki kenar mahallede niye futbol oynuyor ben?
Şimdi oraya geleceğiz bak şimdi. Soccer futbolun Amerika'daki adı değil mi?
Evet.
Legend efsane.
Evet.
Şimdi Amerika'daki futbol kültürünü bize Soccer Legend olarak anlatıyor. Şimdi olay ne? Brezilya ne? Brezilya'da böyle işte Latin Amerika vesaire işte insanlar futbol oynuyor ama sokak aralarında oynuyor işte.
Evet.
Elektrik direğinin arasına dikiyorlar şeyi, orada aradan atınca gol oluyor. Mesela biz de ortaokuldayken, lisedeyken kutu kolayla futbol oynuyorduk. Onun gibi düşün, tamam mı olayı?
He. He.
Brezilya'nın Brezilya'nın ara sokaklarında futbol oynuyorsunuz.
Ben kayboldum şu an.
Olay basitçe şu şekilde, size görevler veriyor. Vur diyor, şuraya patlat diyor topu, şuradan geçir diyor, bilmem ne diyor.
Bunun Pele ile ne alakası var o zaman?
Şimdi Pele adı.
He.
Soccer Legend.
Ya <laughs> senin
Demin tarif ettim, daha ne istiyorsun oğlum yani. O kadar anlatıyorum hala. Neyse şimdi dediğimiz gibi Barkın futbol oyunlarını çok sevdiği için bu kadar yakından ilgileniyor bu oyunla.
tabii inanılmaz inanılmaz ilgili olduğum için.
Ee, yani alıştığınız mobildeki futbol oyunlarına çok benziyor. Farklı bir tat, farklı bir lezzet kısaca.
Ya arcade futbol oyunu aslında. Tam bir futbol oyunu değil de şut çekiyorsun sadece.
Değil. E, Zaten şimdi mobilde şöyle bir şey var. Küçücük ekran.
E Yani.
Tablet olsun yine küçük. Tableti bile küçük. Sen orada kalkıp da on bir kişiyi işte böyle koşturayım bilmem ne yapayım derken gözün bozuluyor.
Yalan.
O yüzden tek futbolcu üstüne odaklanan stratejik hareketler yapılan oyunlar daha çok tutuyor.
Şut atıyorsun yani e, Pele ile kenar mahallelerde.
Anlatabildim değil mi? Gibi. E, bu arada Angry Birds'ün de Goal diye bir oyunu çıkmıştı. Bu N S S'e benzeyen Klon bir oyun.
O biraz daha farklı.
Onu da yine şuradan görebilirsiniz. Onun da videosunu çekmiştik merak ediyorsanız eğer.
Evet.
Onun dışında da bu haftaki oyunlarımız böyleydi arkadaşlar. En son Pele Soccer Legend'da biraz fazla gevezelik yapmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Çünkü Pele bunu hak ediyor.
Serini videodan sonra solunum cihazına bağlayacağız. Biraz nefes alması lazım çünkü.
Evet, fazla konuştum, şey yaptık. Ee, bu haftaki videolarımız, videolarımız diyorum, oyunlarımız buydu demin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bu haftaki oyunlarımız böyleydi. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Altta yorumlarda bizi yalnız bırakmayın. Biz size
Evet ya, oyun önerileri falan da bekliyoruz. Gözümüzden kaçırdığımız şeyler olabiliyor.
yani yani
Bu hafta az oyun olduğu için beş tane şey saydık yani.
yani bu böyleydi. Ya oyunlar aslında az ve özdü.
Ha yani.
Fena değil oyunlar.
Bu haftanın favorisi de Aetherlands. Aetherlands.
Aetherlight. The Aetherlight. Onu da e, yine dediğimiz gibi yarın kanalımızda görebileceksiniz.
Aetherlight pardon, Aetherlands.
Onu da oynayacağız diyoruz ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.